Mehmet Hakan Güneren.
Hı hı. Nasıl oldu abi olay?
Vallahi biz tam göbekte oturuyorduk üç arkadaş. Ee, Nevşehir yolundan ambulans hızlı bir şekilde yol istedi. Bunlar da iki tır arka arkaya hareketlendiler. Ee, Adana-Ankara yolu üzerinden. Ee, öndeki tır yol verdi. Arkadaki tır e, frene basmaya vakit bulamadan direkt öndeki tıra çarptı. Ambulans da zaten geçemedi. Bunların çarpışmasıyla ambulans bekledi. Ondan sonra biz hemen koştuk şeyleri, e, ölü veya yaralı var mı diye ben telefon açtım yüz on ikiye. Arkasından polis beni aradı. Bilgi aldı. Ölü olmadığını ama yaralı olduğunu, sıkışıp sıkışmadığını bilmediğimizi söyledik. Mazot akıttığını söyledik. Araba halinde mazot kaçırdı. Ara hemen şoförü kurtardık. Ambulansa çağırdık. Ambulansa yüklediler, götürdüler.